Şimdi şunu şöyle alalım da. Çok seviyorum ya. Önlüğümü taktım. Görüyorsunuz. Normalde ben önlük pek takmam. Ama çamaşır suyu yapıyorum artık. Her şeyimi. O yüzden dedim takayım. Birazcık böyle tezgahın üstünü sildim. Ee, evi toparladım. Süpürge açmadım bakın. Bugün süpürge açmadım. Vallahi bugün lavabo da yıkamadım ama yıkasam mı ki şunlar pişerken? Yani günlük yıkıyorum da işte. Şöyle yapalım. Günlük iş güç işte hallediliyor. Ama en çok batan lavabolar. Dün şey <laughs> Lütfiye ile konuşuyoruz. Aysun diyor valla şu lavabolar beni diyor böyle sinir ediyor. Özellikle eşi ve oğlu. Bilmem mi dedim bacım, bilmem mi. Ben dedim bunlara eğitim vereceğim dedim. Ya musluğu açıyorsun, şu kolunla kapat. Ya ıslak ellerini dokundurma. Bunlara dedi <laughs> o eğitimi ben verdim dedi. Olmuyor bacım, olmuyor. Boşuna uğraşma. Ya biz kadınlar tabii ki bu işin yaparken zorlanıyoruz, yoruluyoruz. O yüzden batırırken de yavaş yavaş böyle dikkatli bir şekilde olmaya çalışıyoruz. Ama erkekler tabii ki öyle mi? Değil. Ay benim bu şeyimi de laf etmiş bu kişi. Neyse. Çok konuşuyorsun kız beni. Çok seviyorsun beni gerçekten. <laughs> Takipçi. Ay bu var ya, bazı takipçiler cidden. Ama var ya güldürüyorsunuz. Allah sizi de güldürsün. Gerçekten güldürsün. Ne garip insanlar var ya. Vallahi. Geçen bir arkadaşla, yok. Ee, sevdiğim bir tane influencer var. Şatafatı sevmeyen bir kişi bu. Buna bir misafir gelmiş. Bu misafir gittikten sonra hani demek ki konuşmuşlar. E sen konuşursan birisinin yanında gelip zaten sana söyler o kişi. Bu arada laf gezdiren var ya, bence e, en büyük suçlu e, laf gezdirendir. Hani o olayı gelip sana anlatandır. Sen bana bu olayı anlatmışsan zaten sen de benim hakkımda konuşmuşsun demektir. E, <laughs> neyse e, gittim diyor. İşte süsüm püsüm yokmuş evde. Gittim diyor, süs püs aldım. En azından konuşturmamak için. Ama aslında böyle güzel de bir kapak yaptı o kişiye, helal olsun. Şatafatı sevmiyor kadın. Kimi insan sever, kimi insan sevmez. Kimi insan temizliği sever, kimi insan uğraşmayı sevmez. Ya kardeşim size ne? Milletin temizliğiyle, milletin işiyle, gücüyle sizi ne ilgilendirir? Herkesin evinin düzeni farklı. İster robot gibi yaşarlar, ister karma karışık yaşarlar. İnsanların hayatlarına bu kadar müdahale etmeyin.
Ama güzel bir cevap verdi. Helal olsun. Zaten kendisi de mütevazi ve durumu çok çok iyi. Yani her şeyi alabilecek durumda kendisi. Boş boş oturup lak lak muhabbet. Sana ne ya? Gezenden, tozandan, temizlik takıntısı olandan size ne? Bunu diyenlere diyorum. Siz mi işini yapıyorsunuz? Siz mi gücünü yapıyorsunuz? Hayret bir şey ya. Kız vallahi ben burada neleri biliyorum, kimleri biliyorum. Söylesem var ya, aa yaparsınız. Ki ben söyler miyim? Asla söylemem. Asla. Sevmediğim bir insanın bile hiçbir şeyini söylemem burada. Asla. Bana yakışmaz. Hmm. Ah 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 kızlar ah. Hmm, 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 hmm. Neler biliyoruz, neler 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 de. Aile terbiyesi. Aile terbiyesi. Her zaman iki kişi arasındaki konular o kişi arasında kalır. İster sev, ister sev. Öyle. Ben de böyle ortaya konuştum kızlar. Yani. İçimden geldi. <laughs> Sarp geçen gün diyor ki teyze, dedim söyle, ben tavşan oldum. Dedim senin o tavşanı yerim ben, o tavşanı. Tavşanı yerim. Ana. Öyle bir bıçakla soyuyorum ki. Heh, Gurbette Özlem ne yapmış? Nasılsınız? Bugün vlog. Ay dün akşam Özlem'in videosunu seyrederken uyuyakaldım. Gurbette Özlem. Sonra genelde ben gece izliyorum. Hem de arkadaşlarıma destek olsun. Ee, sonra bir kalkıyorum ki arkadaşlarımın videosu bitmiş. Başka videoya geçmiş. Uyuyakalıyorum bazen. Genelde demeyeyim bazen. O şekilde arkadaşlarıma destek olmaya çalışıyorum. Özlemciğim de şu an memleketinde büyük bir ihtimalle. Videolarda geriden geliyor ama buradan annesine de çok selamlarımı söylüyorum. Özlemcim, inşallah hak ettiğin yere kat kat fazlasıyla gelirsin. Semracığım aynı şekilde. Semra Şahin, o da uzun bir süre yoktu. Benim değer verdiğim insanlar. Ama işte bir yürü kul, yürü kulum olsa şöyle ilerlesinler. Özlem de çocuğunu okutuyor. İnşallah. Yani ona destek olmak istiyor. Valla almış başını yürümüş YouTuber'lar var. Biraz da böyle böyle destek olunsa iyi olur. Yani Özlemcim özellikle çocuğunu okutuyor. Semracığım da harika. O vlogları bana huzur veriyor. O kadar sakin ki videoları. Böyle koyun gece onu izleyin. Gündüz izleyin. Tabii ki izle, direkt video saatinde izlemek çok çok önemli. Etkileşim artıyor. İki arkadaşımı da yanaklarından öpüyorum.
Ben hemen pırasamı yapıyorum. Şöyle mis pırasa. Ben de pırasayı limonlu sevmiyorum. Ay, bu önlüğü taktım şimdi Zeki aklıma geldi. O böyle önlüksüz iş yapanlara şey der. Ay, önlüksüz iş falan yapılır. Bak arkadaşım. <laughs> Onun da bayağı işi gücü var bu aralar. Hadi kızlar. Ay yedi dakikadır konuşmuşum. Görüşürüz.
Birkaç ölçü alacağım.
kırk iki.
Şu güzelmiş.
O takıma ait ama.
Ha, takım.
Aha, onu sorabilirim dilersin.
Şöyle bir bakayım.
Burada göstereyim hanımefendi.
Ne yaptı o zaman?
Şimdi ben hemen hesaplayacağım. dört, sekiz, on iki, on altı.
Bak yaptığım kombinler güzeldi kızlar. Zincirde ne beğendim? Şunu.
iki bin yüz yaptı. yüz iki bin yaparız.
iki bin yüz. iki bin.
Hı hı. Aynen.
Bin lira.
bin lira. Güzelmiş ama. Kitap kutusunun üzerinde.
Ve şurada model var.
Dur düşecek şimdi. Aa evet. Bu ne kadar?
Bambu çubuğu. Bakalım. O da bin lira.
O da bin lira. Bakın. Bu nereden aldınız? Buradan mı?
Ama koyabilirsiniz öyle.
Evet, İnegöllere hitap ediyor. Gümüş rengi de varmış.
Şöyle e, kum saati düşünür müsünüz? Şöyle kuşlular güzel duruyor.
Ah, hepsi çok güzel ama
Şunlar da güzel duruyor aslında, sizin odaya da gider.
şu orkide çok güzel. Or orkide mi o?
Manolya.
Manolya bak işte bilmiyorum, çiçek bilgim de yok. Gayet çok güzel.
Orkide şurada beyaz arkada.
Elif'cim video kısa sürdü, üzgünüm. İşim var. <laughs> Elif'i biliyorsunuz. Sizden ürün almıştı.
Evet, evet, evet.
<laughs> O çünkü çok seviyor. Çek çek diyor. Her şeyi çek diyor. <laughs> İşim var.
Elif Hanım çok tatlı canım.
<laughs> Böyle arkadaşlarım. Mumluk beğendim. Dur onu size göstereyim. Şöyle beğendim ama tam işte şu alt kısmı biraz kaba. Yoksa hani güzel. Gerçi ürünlerin hepsi güzel. Hayırlı işler size de.
Teşekkür ederim.
Şöyle oturdum. Kendimle baş başayım. Öyle telefona bakıyorum. Arkadaşlarım, böyle birkaç arkadaşına yorumlarına geri döndüm.
Hava da o kadar güzel ki. Geleni geçeni izliyorum. Telefonda işte işlerimi hallediyorum. Birkaç yoruma geri döndüm. Şöyle. Hava harika ya. Ay gözlüğümü takayım. Mikail'i arayacağım. O da işe gidecek akşama. Siz de böyle yapar mısınız? Tek başına çıkıp. Gerçi ben tek başıma çıkıyorum. Genelde benim arkadaşlarım sağ olsun. Evde oturmayı <laughs> seviyorlar. Pek dışarıda gezeyim, dolaşayım. Pek şeyleri olmadıkları için. Üşeniyorlar herhalde ya dışarı çıkmaya. İnsan belli bir süre evde oturunca da gerçekten alışkanlık yapıyor. Yani şöyle çıktım. İyi yaptım. Yelda'nın storiesiyle hemen buraya geldim gratis'e. Kızlar şunu aldım. Dur göstereyim size. Şu gloss. Kaçtı bunun numarası? Ay dur aklıma gelsin yazarım. Veya dur burada yazıyor herhalde. Fiyatı düşmüş beş yüz on üç. Yelda'da gördüm. Dediğim gibi hemen geldim gratis'e. Şu da kaça düşmüş? Göstereyim. El kremi otuz altı T L. Gratis'ten de bunları aldım. Yavaş yavaş eve gidiyorum. Gitmem de gerekiyor çünkü yemek saatim geldi. Ee, ama bir Karaca'ya uğrayacağım. Karaca'ya bakacağım. Ay önceden burada çekim yapamıyordum. Zor bela. Şimdi yapıyorum.
Şamdanlar. Bunlar yeni mi geldi?
Evet, bugün geldi.
Ay çok güzelmiş. Ne kadar fiyatı bakayım hemen. altı yüz kırk dokuz, altı yüz elli T L.
Aynen. Onun bir tık uzunu var bir de. Bu da yedi yüz.
Daha incesi yok mu sehpa üstüne?
Şam'dan mı?
Hı, şöyle. Ha yok yok.
Şunlar mı?
Bunun daha incesi. Yok. Hani şu kısım olmayacak. Böyle çok geniş olmayacak.
Yani şu var şeker gibi.
Hmm.
Şunlar fanuslar yeni geldi ama öyle dediğiniz gibi yok.
Tamam kızlar bakın yeni gelmiş. Şöyle.
Bir de uzun var.
Aynen yok güzel ama ben orta sehpanın üstüne koymayı düşündüğüm için hani çok iddialı. <laughs> Daha böyle rengi de soft olur ya hani öyle.
Şu da güzel olur orta sehpaya. İçine mum falan koyarsınız ikili.
İşte benim ev öyle değil.
Avantgard değil.
<laughs> Ha değil. Avantgard olsa zaten hiç düşünmeden alırım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. Şöyle bir bakayım ben. Şu bir tane sunum tahtası ikili bakıyorum da. Ay bu iki yüz yirmi dokuz T L ama şu kısım daha farklı olsa olabilirdi. Bu iki yüz yirmi dokuz T L değil mi? Doğru görüyorum. Bir de şöyle var. Damla model. De yok, aradığım burada yok. Daha böyle üstleri oymalı gibi.
Cam kesme tablası.
Yemeklerim pişti. Tavuk tamamdır. Az bir şey. Onu ben ama iki seferde yiyeceğim. Pırasam da tamam. Ispanak da tamam. Şuraya ayırdım. Şunları makineye atayım. Bunlar iyice bir kurusun. Hatta havlu kağıdın arasına koyayım arkadaşlarım. Sonra kendimi de böyle ayarladım. Şu ışığı da bak, ana baba günü oldu. Temizlemiştim ama e, ıspanak ayırmıştım. E, ondan ıspanaklı poğaça yaptık arkadaşlarım. Tüm detayları ben bunu Instagram için çektim ama anlatarak e, hani söyleyeceğim. Neler yaptığımızı shorts kısımda paylaşacağım ve e, yorumlara da e, şey yapacağım. Tarifi yazacağım, sabitleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. <laughs> Şu arka tarafı var ya, size bir göstersem. Şimdi bu mayasız bir poğaça. Ee, ama şey, dur telefonu düzgün ayarlayayım. Mayasız bir poğaça. Hamur kabartma tozu ilave ettim. İçinde ıspanak var. Kattığım malzemelerde hepsini paylaşacağım sizle. Görüntü çok güzel. Bakın gün, güne giren arkadaşlarım, misafiri gelecek olanlar, böyle fark yaratmak istiyorsanız bu yeşil poğaçadan, poğaçadan yapın. Evet, şöyle. Aslında bunun orijinalinde şey var. Söyleyeyim. Ee, krem peynir var. Ama ben markete gitmeye üşendim. Daha doğrusu bunu yaptıktan sonra gideceğim. Ama bunu da böyle aradan çıkartmak istedim. Hazır böyle gün ışığı da varken. İlk defa yapıyorum. İyice kapattım. Şöyle de şekil verdim. Ve yeşil poğaçalarımız hazır. Po- ıspanakları yıkayın, kurutun. Sadece yaprakları lazım. Gramını falan hepsini söyleyeceğim. Ee, yaparsınız. Hadi ben hızlanayım şimdi. Arkadaşlarım hemen şu aldığımı da yakından göstereyim. Özellikle şuna bir dikkat edin. Yelda bana öyle dedi. Şimdi ben de size söyleyeyim. Şimdi kapağını açıyoruz. Şöyle bırakayım. Bakın şu altta dolma kalem gibi. Ben böyle e, üç kere bastırdım. Fazla bastırmayın. Şöyle yapın. Sonra dudağınıza sürün. Dudakta böyle çok güzel. Ben hemen tabii ki denedim.
Bunu da göstereyim. Bunun numarası ama sildim ya. Pardon, videoda söylüyorum ben gratiste. Numarasını söyledim kızlar. Atlarsanız tabii ki o kısmı atlamış olacaksınız. E, gratiste olduğum zaman orada kodunu söylüyorum. Bir de bir şey ürünlerim geldi. Hemen onu da göstereceğim size. Bak şu allık da var ya, hazır böyle açmışken de göstereyim. Şu Flormar'ın bu allığı, likit allık harika. Bir de şu rimel Flor, Flormar'ın. Geçen gün linkini paylaştım. Bayağı alanlar olmuş. Ya ben Flormar'ı seviyorum arkadaşlar. Şu dudak pudrası olsun. Çok güzel. Mutfak dağınık, o yüzden burada gösteriyorum. Ee, bunu ben e, Sarp yerken tadına bakmıştım. Yeniden sürekli de alır. Bunlardan sipariş ettim Trendyol'dan. Güzel de kampanya var. Tam ben kaç tane aldım? beş tane aldım. Özellikle çileklisi en çok satan. Yani Yelda Sarp'a yediriyor. Ee, zaten siz de yersiniz. Hatta tatları çok güzel. Şöyle orman meyveli aldım. Sarp'a da gösteriyorum. Bak Sarp ne aldım? Geldiğin zaman yersin diyorum teyzem. Anne gidelim mi teyzeme diyor. Bir de vişne. Vişnesi de çok güzel. Çileklisi de gerçi tüm ürünleri çok güzel. Sizler de sipariş verebilirsiniz kızlar. Ürünlerim bunlar. Eve geldiğim gibi hemen bunu da denedim. Kasa arkası üründü. E, gratiste. Ki, e, kızın da dediği gibi elde böyle yağlı bir his bırakmıyor. Bunu da hemen nereye koyalım? Aa, ben ne aldım bir de, dur. Bu ürünler de geldi. Geçen gün kampanya vardı. Tabii ki ben de stokladım. Ee, şunlar. Bu zaten vardı. Çocuklara da verdim. Kızlar bakın. Şöyle hemen aldım. Şunu daha var ya takmadım bile. Kokusuna bayılıyorum. Gerçekten çok güzel temizliğin esintisi. Bakın en böyle hiç ayarlarını var ya. Ee, dur çeviremedim. Kolay da çevriliyor mu? Ha, ayarlarını hiç çoğaltmayın. Şurası yetiyor kızlar. Hiç fazlalaştırmaya gerek yok. Temizliğin esintisi bakın. Yine stoklarım. Çünkü vazgeçemeyeceğim bir ürün. Ee, bunu nereye koyalım kız? Her yer. Nereye koysam? Dur neyse şimdilik böyle dursun da temizlik yapacağım zaten. Mandalina yer misiniz? <laughs> Ben bir tane yedim. Çok acıktım. Bir de kuru yemiş de aldım yanıma. Ee, kuru yemiş ve mandalina yedim. Azıcık dedim şöyle açlığımı bastırayım. <clears throat> Bir de maden suyu içtim. Mutfağımda böyle mis gibi kokular, poğaça pişiyor. Tabii ki sizinle de paylaşacağım piştikten sonra ama şimdi videomu kapatayım. Yüklemeyi alayım. Bugün de videomu paylaşayım. üç gündür devamlı video paylaştım. Bugün dördüncü gün. İnşallah bunu da paylaşacağım. Ee, aslında bir birkaç ürün de gelmiş ama gidebilir miyim artık bilmiyorum. Bakalım. Ee, severek izlediniz inşallah. Aldıklarımı da paylaştım. O dudak Gloss. Gloss diyorlar değil mi? Ha. Yelda görünce bir de fiyatı da çok uygundu. İndirime de girmişti. Aldım. E, onları da e, indirimden kaptım. O atıştırmalıkları çok güzel kızlar. Sonra işte o benim ev kokularım vazgeçilmezim. Onları da zaten gösterdim. Her zaman o benim evimde olacak. Böyle fiyat düştüğü zaman stokluyorum, yani alıyorum. Bir temizlik yapılacak. Ee, ne zaman yaparım? Hafta sonu mu yaparım? Pazar mı yaparım bilmiyorum. Ee, bu evi de artık bir halledeyim. Kaç gündür gez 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 evle hiçbir şekilde uğraş, yani pek oralı olmadım. Tabii ki temizliyorum ediyorum ama o kadar da değil. Ee, bu şekilde videomuzda. Ee, sonra gittiğimiz züccaciye vardı. Aslında o gün çok uzun bir çekim güzel size yapmak isterdim ama ne bileyim bir çıktım oradan. Ama oraya bir daha giderim ben. Belki Elif'le de gideriz. Çok güzel ürünleri var ama çok kokoş. Tam böyle, e, böyle avantgard, ondan sonra süs püsü sevenler için o dükkan. Orada tabii ki tüm ürünlerini çok beğeniyorum ama tabii benim evime uygun değil. Bir o mum aleti var ya, o, <laughs> onu ben ne yapayım biliyor musunuz? Siz de bana söylediniz. Ikea'ya gittiğimde bakayım, fiyatı da uygundu. Niye bin lira vereyim ki? Ikea'dan alayım. Sonra Gold Spray dediniz siz bana. Siz mi dediniz Instagram'dan mı? Gold Spray ile boyayayım. Hatta benim arkadaşım da var. Ona göre de boya şey yaparız. Yani daha uyguna getireyim. Ne gerek var? Yani bin liraydı. Neyse kızlar, sizleri çok seviyorum. Ne dersiniz değil mi? İyi fikir. Ee, sizleri seviyorum. Gönülden seviyorum. Canımsınız. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, happy puanlarınızı e, bekliyorum. Bu arada arkadaşım e, perde takarken e, dün de yazmış, kendisi düşmüş. Kendisine de acil şifalar diliyorum. Çok dikkatli olun. Ev kazaları en tehlikeli, yani en fazla tehlikeli olan kazalar ev kazalarıymış. Allah korusun, sonu kötü biten bile oluyormuş. Yani böyle araştırmalara göre. Ya işte perde takarken ben de yapıyorum bunu, ne bileyim çıkıyorum merdivene, işte temizlik yaparken, bir şey yaparken ayağımız kaymasın aman. Bu arada Sevil yenge de ayağını kırdı. Söylemedim değil mi ben size? Tam köyden İzmit'e gidecekleri gün uçağa binecekler. E, abdest al, banyodan çık, mutfağa geçerken fayansta düş. Sevil yengeyi biliyorsunuz. Hem de ayağının bilek e, oynar yeri kırılmış. Acil şifalar diliyorum. Öyle yani dikkatli olmak lazım gerçekten. Bir kere de ben ne yaptım? Mermer sehpa kaldırdım. Benim önceden üçlü mermer sehpalarım vardı bilirsiniz. Şey gibi ağır. Onu kaldırdım. Kıt belim. Belki de o günden sonra mı öyle oldu, ne oldu? Yani dikkatli olmak gerekiyor. Tekrardan acil şifalar diliyorum arkadaşıma. Kendinize çok iyi bakın. Selametle. Aysun Kaçar.